İnşaatın bitimine bir ay kala yeni bina kiralandı. Uygulama Adana Barosu'nu harekete geçirdi.
Kimden kiralanmıştır? Kaç yıllığına kiralanmıştır? Kira bedeli nedir?
Adana'da Adalet Bakanlığı tarafından ihaleyle yaklaşık iki yıl önce Bölge Adliye Mahkemesi inşaatına başlandı.
Gerek ve gerekse kiralanması.
Binanın tamamlanmasına yaklaşık bir iki ay kala bakanlık milyonlarca lira para vererek yeni bir bina kiraladı.
Kamunun kaynakları ciddi bir şekilde
Uygulama tepki çekti. Üstelik kiralanan bina şu an faaliyette değil.
kimler tarafından, niçin, neden, hangi bedelle kiralandığını herhalde kamuoyu adına sormak en başta Adana Barosu'nun görevidir.
Adana Barosu Başkanı Mengücek Gazi Çıtırık, devlet kaynaklarının hibe edildiğini söyledi.
Gerçekten de bu bina bir hizmetin karşılanabilmesi amacıyla mı kiralanmıştır? Yoksa siyasi iktidarın her zaman yaptığı gibi yandaşlarına çeşitli kaynakları aktarabilmesi doğrultusunda mı yapılmıştır?
Temmuz'da asıl binaya geçilecek. Ancak bu kez de kiralanan binanın ne olacağı merak konusu oldu.
Kamunun kaynakları ciddi bir şekilde çarçur edilmiştir.
Kiralanan binanın A K P'li Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi Kenan Şenbayrak'a ait otel inşaatı olduğu öğrenildi.
Faize giden bir ülkede kamu kaynaklarının doğru, yerinde, etkin ve verimli bir şekilde kullanılması gerekmektedir.